Herkese merhaba. Ben Hitit Üniversitesi'nden Doçent Doktor Kadir Erol. Malum son dakika koronavirüs hadisesi nedeniyle sunumlarımızın online olarak yapılması istendi. Ben de bana ayrılan 10 dakikalık süre zarfında size sunumumu hızlı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Benim konum Bifunctional Magnetic Microparticles, Enzyme Absorption and Antimicrobial Effect. Konunun özünde başlığından da anlaşıldığı üzere bir manyetik partikül sentezledik ekip arkadaşlarımla beraber. Daha sonra sentezlediğimiz o manyetik partikülleri iki farklı uygulamada kullandık. Bunlardan bir tanesi enzim adsorpsiyonu, diğeri de antimikrobiyal çalışmalar. Özet kısmında özellikle aktarabileceğim önemli noktalar polimerimizin karakterizasyonunun IR spektrumu, SEM analizi, ESR analizi, termal analiz, elemental analiz, özellikle çalışmanın ilerleyen noktalarında değineceğim polimerimize bir bakır bağlama işlemimiz var. Bağlanan bakır miktarının analizi için ICP-OS, konfokal mikroskop ve mikro CT dediğimiz karakterizasyon çalışmalarımızı yaptık. Enzim adsorpsiyonu için seçtiğimiz enzim lizozim enzimiydi ki antimikrobiyal etkisi olan ve bu konuda rapor edilmiş bir enzim. Adsorpsiyon kapasitesi olarak 95.6 mg bölü gram değerlerine ulaştık. Antimikrobiyal çalışmalarda ise 6 farklı mikroorganizma kullandık ve bu 6 farklı mikroorganizma içinde dişe dokunur sonuçlar elde ettik. Manyetik partikülümüzün manyetik özelliğini demir nikel çift tuzuyla sağladık. Kullandığımız polimer glisidil metakrilat yani GMA polimeriydi. GMA polimeri manyetik çekirdeğin etrafında polimerize olduktan sonra ligand olarak nikotinamid bileşiğinden yararlandık. Nikotinamid bileşiğine de bakır bağladık. Bir nevi immobilize metal şelat afinite kromatografisi gerçekleştirdik diyebiliriz enzim adsorpsiyon çalışmaları için. Lizozim enzimini antimikrobiyal özelliğinden dolayı seçtiğimizi söylemiştik. Bakırı tercih etmemizin nedeni de bakırın binlerce yıl öncesinden beri antibakteriyel özelliklerinden yararlandığı noktasında tarihte kayıtlar mevcut. Yani bakırın da bir antibakteriyel özelliği var. Her ne kadar gümüş kadar olmasa da bu yüzden bakır tercih ettik. Gümüş tercih etmememizin nedeni gümüş bakır kadar doğada kolay bulunan bir element değil. Aynı zamanda bakıra göre daha da pahalı, daha kolay bulunur ve ucuz olması bakır tercihi noktasında bizim adımıza belirleyici oldu.
Karakterizasyon çalışmaları kapsamında özellikle IR spektrumu noktasında fonksiyonel grupların, istediğimiz fonksiyonel grupların hemen hemen elde edildiğini gördük. Bu fonksiyonel gruplar başlıca bahsetmem gerekirse mesela karbon hidrojen gerilmesi alkanlarda 2945-2950 civarı çıkan pik sonuçlarımız var. Karbonil grupları 1730'larda geldi. Daha sonra alkenlerdeki karbon-karbon çift bağını görmemiz gerekiyordu GMA'dan dolayı. O da 1650-1660 noktalarında elde edildi. Alkollerdeki oksijen hidrojen gerilmesi konusunda da 3400 ve 3500'lerde bantlarımız mevcut. Bu da bizim istediğimiz polimeri sentezlediğimiz noktasında az da olsa ipucu oldu diyebilirim. SEM analizine gelecek olursak, SEM analizinde partiküler yapıları net olarak gördük ki adsorpsiyon sonuçlarında da ve yüzey alanı sonuçlarında da istediğimiz noktada değerler elde ettik diyebiliriz. Adsorpsiyon sonuçlarına birazdan geleceğim. Karakterizasyon çalışmaları noktasında bir iki değinmek istediğim yer daha var. Manyetik özelliğinden dolayı ESR analizi yaptık. ESR analizinde manyetik özellik olarak iyi durumda olduklarını gördük. ESR grafiği. Termal analiz grafiğine baktığımızda özellikle iki farklı türün bozunmaya uğradığı noktasında veriler elde ettik. Bu iki farklı türün bozunmaya uğraması bize poli-GMA'ya bağlı nikotinamidlerin olabileceğini gösterdi. Bu da zaten tahmin ettiğimiz bir şeydi. Partiküller bir yapı olduğu için taneli kuma benzeyen dıştan bakıldığında partiküllerimizin bir yapısı var. Bu yapının dıştan bir fotoğrafını mikro CT ile çekmek istedik. Konfokal analizlerde genelde floresan boyalar kullanılır. Biz bu görüntüyü floresan boya kullanmadan elde ettik. Dikkat ederseniz partiküler turuncu renklerimiz var. Boya olmadan bu renkleri elde etmemizin nedeni olarak benim yorumum şu: Poli-GMA'da yer alan çift bağlardaki pi elektronlarındaki geçişler bu görüntüleri elde etmemize neden oldu diye düşünüyorum.
Lizozim enzimi ile adsorpsiyon çalışması yaptık demiştik. Adsorpsiyon çalışmalarındaki sonuçları incelediğimizde artan polimer miktarıyla beraber adsorpsiyon kapasitesinin sürekli arttığını gözledik. Etkileşim süresi olarak adsorpsiyondaki batch sistem kullandık burada. 20 dakikalık bir sürenin yeterli olduğunu gördük. 20 dakikadan sonraki etkileşimlerde kayda değer bir artı adsorpsiyon sonucuna rastlamadık. Bu da partiküllerin lizozim enzimiyle doymasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Lizozim konsantrasyonu noktasında 3000 ppm yani 3 miligram bölü mililitreden sonra çok fazla bir artış olmadı. Yine lizozim konsantrasyondaki optimum değerimizin 3 miligram bölü mililitre olduğu sonucuna vardık. Partiküllerimizin tekrar kullanılabilirliğinde de aynı partikülle yapılan 5 ard arda çalışmada birinci ile 5. adsorpsiyon işlemi arasında yüzde olarak çok büyük bir fark olmadığını, %90'lara yakın bir değer elde edildiğini tespit ettik. Partiküllerimiz bifunctional demiştik. Yani lizozim adsorpsiyonunda başarı sağlamakla beraber 6 farklı mikroorganizma içinde antimikrobiyal efekt çalışması yaptık. Bu antimikrobiyal efekt çalışmalarında özellikle altısında da hemen hemen aynı sonucu verdiğini gördük. Altısı içinde antimikrobiyal etki olarak pozitif sonuçlar gördük. Hatta emin olmak için ya da merak ettiğimiz için lizozim adsorplamış partiküllerinde aynı 6 farklı mikroorganizmayla antimikrobiyal efekt çalışmasını yaptık. Lizozim adsorpsiyonunun partiküllerin antimikrobiyal özelliğine herhangi bir negatif etki yaratmadığını tespit ettik. Yani lizozim adsorplamamış partiküllerde yaklaşık 125 mikrogram bölü mililitrelik bir minimum inhibitör konsantrasyonuna sahipti 6 mikroorganizma için. Lizozim adsorpladıktan sonra da bu 125 mikrogram bölü mililitrelik minimum inhibitör konsantrasyonu değerini koruduğunu tespit ettik. Bunun nedenini de yine lizozim enziminin antimikrobiyal özelliğinin kuvvetli olmasına bağlayabiliriz. Bu nedenle de antimikrobiyal özelliklerinde partiküllerimizin herhangi bir eksilme olmadı. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Sentezlediğimiz poli-GMA üzerine nikotinamid ligand olarak bağlı ve bakır bağlı partiküllerimiz manyetik özellikle demir nikel çift tuzu merkezli olmak üzere hem lizozim gibi önemli bir enzimin, önemli bir proteinin adsorpsiyonunda hem de 6 farklı mikroorganizmaya karşı antibakteriyel, antifungal da diyebilirim ve dolaylı olarak tek çatı altında toplarsak antimikrobiyal çalışmalarda da kullanışlı olduğunu ispatlamış ve rapor etmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.